Olduğu belli. Ama ona o haritayı kendi koymuyor. O Amerikan devleti alıştırıyorlar. Haritaya bakıyorsunuz. Trabzon, Giresun, Ordu, Rize vermişler şeye, Ermenistan'a. İskenderun'dan çıkış vermişler. Rosa Luxemburg ne diyordu? Sene 1908. Rosa Luxemburg dünyanın en akıllı, en namuslu sosyalisti. Kadınlardan çıktı. Ne diyor? Ermeni Daşnak Hareketi Türk askerini Çarlık silahlarıyla, İngiliz silahlarıyla besleniyor. Türk askerlerini arkadan vuruyor. Amacı İskenderun'dan denize çıkacak bir hat oluşturmak. Aynı proje bugün devam ediyor. Ama bizim bazı işbirlikçi sol olmuş, eskiden sol da şimdi artık Alman istihbaratıyla şunlar bunlar çalışıyor. Onu da uyarmak lazım. Alman istihbaratıyla çalışanlar aslında Amerikan istihbaratıyla çalışıyorlar. Alman'ın kendi istihbaratı falan yoktur.
Öyle mi?
52 senesinin Almanlarla Amerikalılar anlaşması var. Baksınlar anlaşmaya.
Nedir o anlaşma?
Almanya'nın bütün her şeyiyle Amerika sorumludur. Yetkisi var. Her alana müdahale etme yetkisi var. Şimdi bizde öyle değil midir? Bizim de yaptığımız 50 yıl anlaşmalar var. CIA, FBI Ankara'da değil mi? Müdahale etmiyorlar mı? Milli Eğitim programını Amerikalı yetkililer hazırlıyor. Milli Eğitim'in müfredat programını Amerikalı yetkililer öneri sunuyorlar. Şimdi siz bu süreçte tavrınız açık olmazsa emperyalizm sizi ciddiye almaz. Emperyalizmin tek ciddiye aldığı insan Chavez'dir, Ahmadinejad'dır. Niye? Çünkü tavırları açıktır. Devletin tavrı açık olacak. Suya sabuna dokunmayan bir devlet politikası sonunda çıkmaza girer. Şimdi Tayyip Bey geçen televizyona diyor ki biz Avrupa Birliği'nin bizi almayacağını biliyoruz. Yani bunu televizyona direkt söylemedi de başka yerlerde söyledi. Ama biz bu öyle bedava bunlara bırakmayacağız bu işi diyor. Bu ne demektir? Devlet artık biliyor ki Avrupa Birliği bizi kandırmış. Ama Avrupa Birliği seni kandırmış ne demek? Emperyalizmin işi bu değil mi? Emperyalizmin işi bu. Bakın Almanlarla biz 1914'te anlaşma imzalıyoruz değil mi?
Evet.
Aynı ay, Mart ayı zannedersem, hatırladığım kadarıyla İngilizlerle Almanlar Osmanlı'nın ekonomik olarak paylaşılması konusunda anlaşma imzalıyorlar. Bu ilginç değil mi?
Evet. Peki. Şimdi bir reklam arasına gideceğiz. Reklamlardan sonra gene kaldığımız yerden devam edeceğiz ama izleyicilerimizden yoğun mailler geliyor. Hepsine teşekkür ederim.
Soğan yok değil mi?
Efendim?
Soğan yok değil mi?
Söven mi diyorsun?
Soğan.
<laughs> Şimdi sizin konuşmanızı biraz anlamıyorlarmış.
<laughs>
Hızlı konuşuyorsunuz diyorlar.
O zaman teybe alacaklar.
Onu öyle.
Ne yapalım?
<laughs> Bir de bir izleyicimizin de mailini okumama izin verin lütfen. Fikir özgürlüğüne inancımdan ötürü saygım sonsuz size diyor. Ancak konuğunuzun diyor gavur terimini kullanmasını kınıyorum diyor.
Gavur kime diyorum ben? Yani Hristiyan vatandaşımızsa söyleyeyim ona ben.
Evet, Hristiyan vatandaşımız.
Gavur emperyalizme diyoruz biz. Bakın bütün tarihi metinleri okusunlar. Gavur emperyalizme denir. Gavur dinle anlamında söylemiyoruz biz. Şimdi bakın ben bir örnek vereyim de açayım da.
Bunu açın ama. Açın, reklama bir dakikamız var hemen.
Bir gün anlatayım. Bir gün Radikal Gazetesi'nde biri yazmış. Şehitliği kaldıralım. Bu Emin Gürses de hayatının en büyük potunu kırmıştır. Gavurcadan Müslümancaya çeviriyorum demiş ceviz kabuğunda. Dedim ki Çek Cumhuriyeti'ne gittim. Orada araştırma yapıyorum. 3-4 ay orada çalıştım Charles Üniversitesi'nde. Ayrılma döneminde 92'nin sonu. Slovak öğrenciler, Çek öğrencilerle konuşuyorum ben. Ne ayrılma nedir, nedir, ne derdiniz var diye. İngilizceleri çok kötü. Oradan bir yaşlı bir emeritus profesör, emekli olmuş profesör geldi. Meğer kendisi Roman vatandaşmış. Eski Türkçe konuşuyor. Yani Türkçe konuşuyor. Bana dedi ki muallim efendi bunlar gavurca konuşuyor. Ben Müslümanca bilirim. Ben size tercüme edeyim. Oradan ben söylüyorum. Gavurca biz artık emperyalizme diyoruz. Müslümanca yerlere diyoruz.
Peki. Tamam.
Bunu bilmeyenler anlasınlar. Yani gavur biz Hristiyana asıl tehlikeliler Müslümanların içindedir.
Peki.
Yani Hristiyanların içinde, Türkiye'de Hristiyanların içinde değil.
Anladım. Tamam.
Onları sonra konuşacağız.
Tamam, konuşalım. Reklamlardan sonra Emin Gürses'le mülakatımız devam edecek sevgili izleyenler.
Parkta sevgilisiyle görüntülenen türbanlı bir genç kız, Akmerkez'deki vitrinler önünde namaz kılanlar, müze tuvaletinde abdest alanlar, şehirler arası otobüste namaz molası isteyenler derken liste uzayıp gitti. Listeye sorular eklendi. Türbanlılar neden makyaj yapıyor, neden flört ediyor, neden dar giyiniyor? Peki bu sorular bizi birbirimize yaklaştırıyor mu yoksa uzaklaştırıyor mu? Türban tartışmaları inanç düzeylerinin sorgulanmasına mı yol açtı? Bu tartışmalar toplum psikolojisini nasıl etkiledi? Lale Şıvgın soruyor.